Vallahi şu anda ülkemizde enflasyon çok yüksek. Bu da yüksek bir rakam. Bunun tek haneye veya iki haneye düşmesi lazım. Yetkililer herhangi bir şey yapmıyorlar yani bu konuda. Her şeye zam geliyor. Yağ zam geliyor, benzine zam geliyor, mazota zam geliyor. Her şeye zam geliyor. Bunun altında nasıl enflasyon tek rakam olacak, hayret edecek bir durum yani.
Vallahi normalde elli sekizden de fazla ama şu anda zaten milletin hali belli.
altmış sekiz virgül elli.
altmış sekiz virgül elli ile görükenden bence çok farklı. Çünkü çalışılan paraya hiçbir şey etmiyor abi. Yani normalde bir işçi olsun, memur olsun, bir emekli olsun şu anda çok kötüyüz yani. Günlük zam yiyoruz.
TÜİK'in açıkladığı veriler doğru mu?
Günlük zam yiyoruz. Bilmiyorum artık. Yani ben aldığım maaştan bir şey anlamıyorum. Ay sonunu getiremiyorum. Şu anda ne yapacağımızı şaşırtmış durumdayız. <laughs> Bilmiyorum artık.
Veriler inandırıcı geliyor mu?
Bence yalan. Bence çok yanlış. Yani şu anda Türkiye'nin koronadan da sonrasını diyeyim ben. üç dört senedir kimse yani e, ev geçindirdiğine ben inanmıyorum. Hepimiz eksideyiz. Ben şu anda kartlar cebimde on tane kartla birbirine aktar döndüre geliyorum Aksaray merkeze. Köy yerinden. Şimdi bir de onun da önüne geçilmiş şu anda. Ona da peşin para vermiyor artık. Nakit çekemiyorsun. Ne yapacağız bilmiyorum.
Ablacığım nasıl değerlendirelim? Bu dünya zaten belli duruyor yani, memleketin durumu belli duruyor. Memleket hep bitmiş yani, baksana. Şu aylarda biz ondan sonra sonra domates biberi elli bin liraya domates biberi yiyor Ramazanlıkta. Ramazanlıkta ondan sonra etin kilosu olmuş beş yüz bin lira. Hadi al da iyi bağalım hadi. Emeklilik hadi. Ne yiyeceksin, ne alacaksın, ne satacaksın? Açıklıyorlar, açıklıyorlar. İşte yükseldi, yükseldi, yükseldi. Bunun çaresine bak kardeşim. Devletin bu kolu uzun değil mi? At tut. Bu kadar ablacığım, ne diyeyim başka?
Vallahi bilmiyorum ya.
Sizce enflasyon oranı yüzde kaç?
İyi değil ev enflasyonumuzda. Türkiye'nin enflasyonu çok iken. İyi değil.
Çok mu yüksek?
Yüksek oldu tabii.
Yani bu veriler sahte olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani şu anda enflasyon hem dolar bazında hem altın bazında malumunuz biliyorsunuz ülkemizde çok büyük bir kriz var. Bunu da örtbas etmeye çalışıyorlar. Şu anda yani benim tahminim yüzde yüzün üzerinde. Şu anda öyle yani benim gözümde o şekilde.
Normalde biraz düşük açıklandı yani. Daha, daha yüksek, biraz daha yüksek. doksanlarda falan olabilir yani.
Teşekkür.
Piyasaya göre, normal piyasaya göre doksanlarda falan tahmin ediyorum ben. Ya yüzde yüzlerde falan.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Çok fazla ama yapacak bir şey yok.
Sizce enflasyon oranı yüzde kaç?
Vallahi en az seksen üzeri.
Teşekkürler.
Bu değerler de daha gider, daha gider, havaya doğru gider.
Peki buna nasıl bir çözüm yapılması gerekiyor?
Çözüm nasıl yapılacak? Halk yapacak, onlar yapamıyor işte, öylece gidiyor. Çocuk bakıyor şöyle, hiçbir şeyin yanına varamadık. Varamayınca ne olur? At gitsin şu yana.
Teşekkürler.
Vallahi kendim emekliyim. Durum belli. on bin lira nasıl geçim sağlayacaksak bunu Allah da biliyor, devlet de biliyor. Bizim başka bir söz hakkımız yok. Yalnız pahalı her şeyi almış gidiyor. Ben yirmi altı senelik emekliyim, on bin lira alıyorum. otuz beş sene şey yatırdım. Prim yatırdım. Ya on bin lirayla nasıl geçim sağlayacağım? Hükümetimize gene destek verdik. Ama bu millet de dersini verdi.
Bana göre çok. Çok. Bizim görüyorlar bizim Türkiye'nin şeyini, halini.
Daha mı düşük normal?
Daha düşük olması lazım.
Vallahi şu durumda enflasyon fazla, şu durumda öyle gözüküyor yani.
Sizce yüzde kaç?
Ee, Yüzde yetmiş yetmiş beş tahminim yani.
Peki bu nasıl çözülür, çözülebilir sizce?
Vallahi çözüm, istikrar olmayan çözüm olmaz. Türkiye'de birlik beraberlik bitti. Niye bitti? C H P P K K'yla işbirliği yapıyor. Açık ve net. Ee, kent uzlaşısı ne ya? Kent uzlaşısı ne Allah aşkına ya? Elhamdülillah biz yüzde doksan dokuz Müslümanlık diyor. Gidip dış güçlerin güdümüne giriyor. Olmuyor. Burada birliği sağlayacak. İstikrar olması lazım. Türkiye'de birlik beraberlik olması lazım. Bu da olmaz böyle. Birisi bir Kandil'den açıklama yapıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı yanınızdayım diyor. Olmaz, olmaz, olmaz. Türkiye'ye çok yazık yapıyorlar. Çok yazık oluyor yani. Birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Hiç kimse bozmada hakkı yok. Türkiye'den başka başka ülkelerin bize dost değiller yani. Avrupa'sı olsun, Amerika'sı olsun. Bilhassa bu Gazze için o sakallı yavrular var ya, hep İngiliz Amerikan güdümünde. Erdoğan bütün ülkeleri dolaştı. Çözüm üretemedi yazık. Yoruldu yani. Yok, samimi değiller.
Teşekkürler.